Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gördüğünüz gibi Skayblock oynayacağız. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bunlar ne? Aa! Neyse arkadaşlar. Oynuyoruz işte. Dolum var. Durun arkadaşlar. Ben biraz müzik kapatayım. Tamam, dönelim. Bunlar neymiş? Şöyle 64 değil. Bunlar ne işe yarıyor acaba arkadaşlar? Şunları al. Burada bir şey var. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben İngilizce bilmiyorum. Okuyamıyorum çünkü. Dur bir bakayım. Aha. Neyse. İlk önce biraz odun toplayalım. Envanterimize. Bunlar var. Bunlar bir şey yapamıyoruz. İlk önce crafting table yapmamız lazım galiba. Kıralım. Ve arkadaşlar diğer oyun karakterim gitti. Aa, ne oluyor? Ne oldu? Bu ne? Eşyalarla bir şey yapmadım. Oyun falan doldur. Aa, tahta şeyler verdi. Bu ne? Ana gitti. Biraz daha geldi. Şunu da. Şöyle koyun arkadaşlar. Neyse. Atları da değişik ama bunun arkadaşlar, bunun atları değişik. Allah size. Arkadaşlar alttaki alt yazılar olduğu için bunlar çok... Aa, öldürebiliyormuşuz. Öldürmeyelim. Lazım olur belki. İlk önce bir crafting table yapmam lazım. Şuraya koy. Biz sandık yapamıyoruz. Ondan gidip bir şu zırhımızı giyelim. <clears throat> Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız biliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıda arkadan bir sürü ses gelebilir. Ezan okunuyor. Orada kardeşim ağlıyor. Üzgünüm yani. Şöyle kır. Kırsın arkadaşlar. <clears throat> Kırılsın. Kırılsın. Ve yanlış yaptım. Şöyle kıralım. Tamam. <clears throat> 5 tane oldu. Ben şunları öldüreceğim abi. Şöyle 20 tane yaptım. Tamam. Ama burada sandık var. Buraya da eşyalarımızı koyabiliriz arkadaşlar. Tam sandık yapmaya gerek yok. Okuyayım. Ben bunları nereden bulayım? He? Enchant mı? Oo, çok güzel.
Aa, ben nasıl ejderha yumurtasını kırayım? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar nasıl yapılıyor? Yok, geri git. Arkadaşlar bu ne? Aa, yeni şey çıkarmışlar. Şöyle şuradan onu yap. Aa, o bir sürü şey çıkmış. Alayım şunları. Ben şuradan bir tane şey yapayım. Ve nerede? Çek, geri git. Arkadaşlar niye olmuyor? Şöyle oldu. Ha arkadaşlar bakın oldu. Kalkan duygusuyla yaşıyoruz. Yok şöyle. Sonra tekrar. Heh. Bu nasıl yapılıyor? Bu ne? Bir tane yapayım. Dur. Bizim taşımız yok ya arkadaşlar. Şimdi bununla idare edelim. Güzel bence. Neyse. Galiba odunumuz bitti. Yok, hala var. Şuraya bir tane daha koyalım. Etrafını boşaltalım. Buraya niye chest? Kafanızı vuracağım vallahi ya. Vallahi <laughs> demenizden vurdum vallahi. Hala geliyor arkadaşlar. Bunların sesi. Şöyle. Şunu şuraya. Dur dur. Extra player. Ama çok büyük oldu arkadaşlar. Güzel güzel. Arkadaşlar ben bir şey denemek istiyorum. Olacak mı acaba? Şöyle. Şöyle hepsini atayım. Şunları da indireyim. Aşağı atlasam ne olur şimdi? Ana yanlışlıkla düştüm. Aa, kayboluyor. Yeniden bu. Tam orta değil. Anda tamam. Hı. Aşağı bir bakalım. Evet.
Tamam boş ver. <clears throat> Şunu kır. Heh, daha çok şey. Şunu kır. Arkadaşlar şunu kitabını. Bunu alacağım arkadaşlar. Tabii ki de gelip buraya koyacağım. Şimdi ama isterse bunu koyabilir. İlk ne? Bu. Buyu boş verin. Serdim. Bu kadar taşı bulamam. Demir külçesi bulamam. Odun falan gösterin bari ya. Aşağı. Bir de X H. Boş verin. Burada ne var? Ocean. Arkadaşlar kardeşim geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar bunun büyümesini beklememiz lazım. Bekleyene kadar size abone olup like atmayı unutmayın ve eşyalarımızı alalım. Şöyle. Dur eğilip. Şöyle hepsini al, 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 al. Hepsi lazım. Tamam. Şöyle. Heh, şunu da giy. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar saat de varmış. Pusula da varmış. Pusula nereye gösteriyor? Pusula arkadaşlar tam şuraya gösteriyor. Şuraya oraya gösteriyor. Şöyle gidiyorum. Gittim. Ha bak arkadaşlar ben şu aralarda falan doğmuşum. Bunlar ne ya? Bunları şöyle atalım. Şunu bekliyoruz. Ve hiçbiriniz hiçbir şey satmıyor. Çantı bakalım. Fazla bakmadan hemen geçtim. Bizim bir demirimiz bile yok. Elmas var. Arkadaşlar acaba bizim şu adanın altında bir şey var mı? Yavaş kıracağım. Düşmek istemiyorum. Eşyalarımız da var. Şöyle kırıyorum. Ne yapayım, hemen düzeldi. Arkadaşlar dikkatli dikkatli kazıyorum. Aa sonunda. Şunu şöyle koy. Arkadaşlar evet yokmuş. Ne toprak var. Şu araları büyütebilir mi? Arkadaşlar evet büyütülüyor. Belki buraya topraktan ev yaparım. Ama şuna fazla basıp tuttum galiba arkadaşlar. Şunun büyümesini hala bekliyorum. Ha? Ha?
Arkadaşlar çok değişik koyuyorum valla. Şuna. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Tamam. Buraya devam ederiz. Ama bu niye büyümüyor? Arkadaşlar bize kemik tozu var. Mesela beri mal mal gibi. Acaba nerede bu ne zaman büyüyecek diyorum. Şöyle uzaktan. Oh! İçine girseydim benim. Arkadaşlar çok hızlı büyüdü. Ödüm koptu yani. Arkadaşlar bir şey alamıyoruz ondan. Nasıl bir şey yapacağımızı da bilmiyorum. Şunları kırılsın şunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu şeyde şu an hiçbir şey yapamadık. Şimdi tekrar büyütelim. Uzaktan uzaktan. Ha, içinden bir şey tekrar koyulabiliyormuş arkadaşlar. Onu yeni öğreniyorum. Daha yeni öğrenen benim ya. Evet. Heh. Bir sürü olsun arkadaşlar. Şunu da kırayım, videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü başka bir şey yapamıyoruz. Belki video dışında bir şeyler alabilirim. Tamam. Tamam. Şöyle bir süre alalım. 12 var. Şunu birleştirdim. 64. Şöyle. <clears throat> Arkadaşlar niye videoyu kapatmadın diyenler olabilir. Arkadaşlar çünkü şu an bir şey yapıyorum. Ama video dışında da yapabilirsin diyenler de olabilir. Ama nasıl yaptığımı bilmek isteyenler olabilirse diye yapıyorum. Şöyle. Hop. Öf. Arkadaşlar sizin de canınızı sıkmayın. Videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Yarın arkadaşlar Modlu Minecraft P'nin Modlu Survival'ını atacağım. Ve bir sürü şey var. İzlemenizi tercih ederim. Hadi bay bay.